Hoyrattır bu akşam üstüler daima. Gün saltanatıyla gitti mi bir defa? Yalnızlığımızla doldurup her yeri. Bir renk çığlığı içinde bahçemizden. Bir el çıkarmaya başlar bohçamızdan. Lavanta çiçeği kokan kederleri. Hoyrattır bu akşam üstüler daima. Dalga dalga hücum edip pişmanlıklar, Unutuşun o tunç kapısını zorlar, Ve ruh atılan oklarla delik teşik. İşte doğduğun eski evdesin birden, Yolunu gözlüyor lamba ve merdiven, Susmuş ninnilerle gıcır diyor beşik ve cümle yitikler, mağluplar, mahzunlar. Söylenmemiş aşkın güzelliği iledir, Kağıtlarda yarım bırakılmış şiir İnsan yağmur kokan bir sabaha karşı Hatırlar bir gün bir cama açtığını Duran bir bulutu, bir kuş uçtuğunu Çöküp peynir ekmek yediği bir tası Bütün bunlar aşkın güzelliği iledir Aşklar uçup gitmiş olmalı bir yazla. Halay çeken kızlar misali kol kola. Ya sizler, ey geçmiş zaman etekleri. İhtiyar ağaçlı, kuytu bahçelerden, Ay ışığı gibi sürüklenip giden, Geceye bırakıp yorgun erkekleri, Salınan etekler fısıltıyla, nazla. Ebedi aşığın dönüşünü bekler, Yalan yeminlerin tanığı çiçekler, Artık olmayacak baharlar içinde, Ey ömrün en güzel türküsü aldanış, Aldan gelmiş olsa bile ümitsiz kış, Her garipsi ayak izi kadar kar içinde, Dönmeyen aşığın serptiği çiçekler. Ya sen, ey sen. Esen dallar arasından bir parıltı gibi görünüp kaybolan. Ne istersin benden akşam saatinde? Bir gülüş olsun görülmemiş kadın. Nasıl ölümsüzlüğün aynasında aşkın. Hatıraların bu uyanma vaktinde. Sensin hep. Sen esen dallar arasında. Ey unutuş, kapat artık pencereni. Çoktan derinliğine çekmiş deniz beni. Çıkmaz artık sular altından o dünya. Bir duman yükselir gibidir kederden. Macerası çoktan bitmiş o şeylerden. Amansız gecenle yayıl dört yanıma. Ey unutuş, kurtar bu gamlardan beni.